Fındığı. Ne yapıyorsun anneciğim?
Babama daire bakıyorum.
Aa. Nereden çıktı bu şimdi? Haberi var mı?
Var tabii. Ama ben teklif ettim. Bu ara çok işi var ya, ben de bir işe yaramış olurum.
Akıllı bıdığım benim. Ailemizin akıl küpü. Aferin fındığıma. O zaman acaba bize de mi baksan bir tane?
Ne, biz de mi taşınıyoruz?
E yani artık aşkım. Burada da geçeceğiz zaten biliyorsun, söylemiştim ya.
O zaman niye ayrı ev bakıyoruz? Niye babamla aynı eve taşınmıyoruz?
Oh. Öyle olması gerekiyor çünkü anneciğim. Ne olur Mehmetcan bak bunları hiç konuşacak halde değilim anneciğim. Kafam çok yorgun. Ama söz konuşacağız, tamam?
Evet. Nerede kalmıştık?
Hiçbir yerde. Başladığımız yere tekrar geri döndük.
Lan yıllar önce de yine böyle üç kişiydik. Yine kaldık üç kişi.
Aynen. Bir tane köhne iş hanının altıncı katında ofis. Sabahları simit peynir şekli. Devam.
Buyurun Nişantaşı simidi.
Hastasıyım ver.
Çayları ben yapacağım.
Yeni işin hayırlı olsun.
Alo, Acar Reklam Ajansı buyurun. Ödeme için miydi?
Öldü de. Öldü.
Ee, Ali Bey şu anda şirket dışında bir toplantıda. Biz size tekrar geri dönelim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Vay ajan. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Ya. Hani eleman arıyormuşsunuz ya. Onu duydum, hemen geldim.
Hoş geldin eleman. Simitler misin?
Evet.
Oo, hoş geldin Mehmetcan.
Vay. Çaycı mı oldun Bülent abi?
Dayı oldum ama işi sana devrediyorum. Bu saatten sonra sensin çaycımız. Hadi.
Sorma hocam, biraz öyle oldu ya.
Şu masaları çeksek ne futbol oynarız ha burada.
Evi de boşaltacağız. Eski odanı özlemezsin değil mi?
Yo, çok büyüktü. Birbirimizi kaybediyorduk. Zaten kaybetmiş kadar olduk. Bu arada harçlığımdan yüzde elli kesebilirsin.
Dur lan, daha ölmedik.
O zaman zam yap.
Ne? Battık diyorum sana ya. Sıkıntılar içerisindeyim. Buhranlar geçiriyorum. Bak şirketi boşalttık be oğlum. Ne zam mı?
Bak ben de ev buldum ha. Sana göstereyim mi?
Göster bakayım. Bakacağım.
Baba, bu ev eski mahallemize çok yakın.
Nezih bir muhittir burası Ali Bey. Kirası da uygun.
Ne diyorsun hocam?
Ben beğendim.
İyi. Tuttum gitti.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ben ev sahibine haber vereyim.
Şuraya bakayım bir de ben.
Borcunu ödeyeyim, istemiyor. Sonra gelip burada Angarya'ya süreyim. Kaç paraysa vereyim, git bir boyacı bul.
Evet ya. Ama bak yardım etmek istiyorsan söyleyeyim bak. Buraları işlemiş, buralara güzelce bir gir ya.
Neresi?
Ha burası işte bak kenarlar şöyle.
Git lan, git.
Hmm, İçerisi çok tiner kokuyor. Birazdan hepimiz kafayı bulacağız ha. Açın şuradan bir camleyin.
Alo. Buyur ağam. Gel bu herif yaptığımı beğenmiyorsan devam et.
Ağam e, yalnız burası bitmedi. Şimdi Huriye de bilirsin biraz eli ağırdı. Şurayı da bir alayım diyeyim.
Tamam Huriye tamam, ne derlenip duruyorsun bak işiye.
Alayım ağam.
Aa şurası.
Bunların araları iyi ha.
Kolay gelsin.
Hoş geldin Ramazan.
Allah.
Mahalleye döndüğünüzü duyduk, çok sevindik.
Hayırlı olsun Ali Bey.
Sağ olun, zahmet etmişsiniz.
Olur mu canım? Ne demek?
Aman.
Sabahtan beri uğraşıyorsunuz, acıkmışsınızdır.
Çok iyi düşünmüşsünüz, bravo. Mola, hadi, hadi. Sağ olun. Yere, yere.
Ah, zahmet ettiniz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Temizlik de elinize çok yakışıyor Yeşim Hanım.
Sağ ol.
Ögüye bak, ögüye.
Tamam ben sadece Yeşim Hanım yani buradan ne yapıyor ondan yardım kolay gelsin babında şey ettim.
Maho, oğlum söylerim hamiyeti içinden geçer vallahi ha.
Ağam ne diyorsun ya? <laughs> Sen...
Evet.
Anne evi görmen lazım, o kadar güzel ki. Hem okula hem senin hastaneye yakın.
İyi, nereden buldun peki?
Şey, internetten.
E, iyi o zaman vardır fotoğrafı. Getir göster bakalım.
Ya boş ver anne bak. Yarın gider görürüz, numarasını aldım bak.
Aa, o ne? Ay. <laughs> Yazacak başka bir yer bulamadım. Dur bakayım arayalım.
Ben okuyayım dur.
Beş mi o? Ne o?
Ben okuyayım tamam.
Beş mi?
Tamam ben okuyayım.
Dur bir dakika.
Sıfır, beş yüz.
Burası mı oğlum?
Evet güzel değil mi?
Yani fena değil. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E bakalım içeri o zaman.
Buyurun efendim bakalım.
Tamam.
Abi bu hangisi mi? Bakalım. Oğlum babanın fırında işi olur mu?
Olmaz.
Şu sağdaki kamyona götürün çocuklar.
Sinem.
Ali.
Makyaj malzemelerim bana karışmış.
Duvar, şey dartı da duvarda asılı unutmuşlar. Artık yeni evinin duvarlarını delik deşik edersin. Ece'den uzak tut ama, tamam mı?
Tam ofise asarım o zaman. Her şeye rağmen güzeldi ama. En azından bir ara mutluyduk.
Bundan sonra da biraz ayrı ayrı deneyelim, olur mu?
Ne oldu?
Üç tip aile var kanka. Bir, geleneksel. İki, modern Türk ailesi. Üç, ne halt edeceğini bilemeyen Türk ailesi. O da biziz işte.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Sen niye gülüyorsun anneciğim?
Görüşürüz dedin ya ona güldüm.
Neyse ben şey, şemsiyemi unuttum.
Bunun burada ne işi var?
Baban değil mi o ya?
Yollarını kaybetmişler herhalde.
Ta kendisi.
Ne oluyor ya? Doğru yerde miyiz biz Cancan?
Evet, bu burası işte.
Hayırdır?
Ben evime taşınıyorum, asıl sana hayırdır.
Sen benim evimin karşısındaki evi mi tuttun ya?
Ya ne alakası var be?
<laughs>
Allah Allah, ben hiç öyle bir şey bilerek yapmadım.
Sinem bir şey söyleyeceğim. Dayanamadın değil mi bensiz? Yapamadın yani. O yüzden bu ev.
Ya bir git zevzek zevzek konuşma, Allah Allah.
Vay be arkadaş ya. Tesadüfe bak sen ya.
Ha hakikaten bir şey söyleyeceğim. Nereden buldun sen bu evi?
Ne demek nereden buldun? Emlakçıdan buldum tabii. Nereden bulacağım? Allah Allah. Mehmetcan.
Hocam ne yaptın lan?
İyi yapmadım mı sizce?
Evet bence bence iyi yaptın vallahi.
Neyse. İyi tamam, fena olmamış yani. Yani kötü fikirde değil, çocuklar da hem git gel yapmamış olur.
Fena da olmaz bak yani başınızda bir Anadolu erkeği olur.
Ya bir gıcıklık yapma benim sinirimi bozma ya.
Abi sana sahip çıkarım.
Ya sen ne şeytan bir şeysin ya.
Şeytanım.
Ha. Allah belamı versin geldi. Nur Hanım merhaba. Allah belamı versin değil mi?
Allah Allah. Bunların ne işi var burada?
Hoş geldin ana.
Hoş bulduk. Ee, aa.
Allah Allah. E, iki kamyon var.
Anlamadım gitti.
E, kızım sen hani kendine ayrı ev tutacaktın?
Tuttum işte. Burası benim evim.
E, bu kazuletin burada işi ne?
Komşu olduk Nur Hanım.
Ah, sende sende hiçime çok sende doğrusu. İyi olmuş bu iş.
Ya en ideali bu değilse bile hiç yoktan iyidir. Yani dağılmamış olduyuz.
Benim fikrimdi babaanne.
Helal size Memo Hocam.
Yani koca İstanbul'da bula bula karşılıklı evlere mi taşındınız? Bravo vallahi.
Ee, keçinin istemediği ot burnunun dibinde bitermiş.
Hoş geldiniz Mehmet Ağa.
Eyvallah Adnan Bey. İyi oldu değil mi?
Ee, bir şey diyeceğim. Yağmur başladı, ıslanacağız. Şunları taşıyalım hadi.
Hadi bakalım hadi.
Hadi hadi.
Hadi herkes işine hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.